Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kendim yazdığım şarkıyı söyleyeceğim. Lütfen dinleyin. Ben güzel olduğunu düşünüyorum. Ne düşünürsünüz bilmiyorum. Ama inşallah beğenirsiniz. Lütfen abone olun ve like atın. Ve videolarımı dinleyin. Hadi bakalım. Son, iki, üç, dört. Ne anlarsın dertten, kederden? Ne anlarsın aşktan, beşten? Ne anlarsın öküz gönüllü? Ne anlarsın, ne anlarsın? Kim bilir bir daha görmezsin yüzümü. Belki mutlu, belki mutsuz olursun. Kaç kere yazdım sana şarkı, sen bir kere olsun dinledin mi? Hep kendi hayatındasın, hep kendi düşüncendesin. Ne çektim senin yüzünden? Ah kaç yağmur yağacak, kaç bizi ıslatacak. Sen bir prensessin, bense bir prens. Bunun sonu yok prensesim. Kim bitirir bunu? Tabii ki aşkın ve hayatın lüzumsuz yüzü bitirecek bu aşkı acıyla. Ne düşünsen düşün, bu hayatı zehir etme, lüzumsuz yüzü ortaya çıkartma. Bir an çıkar ortaya o yakışıklı prens, çalar kalbini o an. Seni sevmem için hiç ümit yok. Anla artık güzel prensesim, hayatın tadını almazsın belki, yüzüne hikayeler Anlatırsın. Evet, bu benim kendi yazdığım şarkıydı. Eğer dinlerseniz çok mutlu olurum. Şarkıcı olmak istiyorum. Bana destek olun ki beni ünlü yapsınlar ya. Ya.